Ben Çağrı Çeyreganlı, Güney Azerbaycan Milli Uyanış Harekatı'nın başkanı. Bildiğiniz gibi Türkiye'mizin doğusu ve İran'ın kuzey batısı 300 bin kilometre kuvvetli arazisi olan ve 35 milyon Oğuz Türkünün yurdu Güney Azerbaycanımızdır. Vatanımızın Türk milletinin e, vatanının bu hissesi 1925'lerden beri Rus ve İngiltere'nin yardımıyla Fars faşizminin işgalındadır. Yakın gelecekte Kurtuluş Savaşımız başlayacak ve Türk'ün bu esir yurdu azatlığına ve özgürlüğüne kavuşacaktır. Güney Azerbaycan Turan'ın altın çöpüsüdür ve Güney Azerbaycan sahapsız değildir. Onun sahabı 35 milyon Oğuz Türk'ü Güney Azerbaycan Türk'üdür ve 250 milyon Türk dünyasıdır.